Bunlar beni polis falan mı zannediyor acaba?
Nasıl gidiyorsun kızım? Darmadağın ettin etrafı. Yani yol varken anlamsız bir yere girdin ama çözemedim ben bu işi.
Oo, polis sireni. Manyak love.
Ne yaptın? Dur, ne yaptın? Bu neydi? Dur. Dur tahmin edeyim. Dur, dur, dur. Acemi çaylak. Çık bari arabadan çık. Çık. Git soymaya başla sen.
Ne oldu, kaza mı yaptı?
Ay sıkıştım burada kaldım.
Bir defa değil 10 defa yaptı. Çık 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 oradan. Git, git soy şu şeyi, benzini. Ya yol bildiğin yol.
Ay,
Yola kırı döke gitti ya.
ne bankaymış be birader ya. Of of. Bir defolun gidin artık.
Araba. Araba sesi.
Çıkacağım gideceğim. Altınımı satacağım.
Bir saniye. Bir dakika dur araba.
Bu Mr. Voodoo kimdi? Bu adam mı?
Mr. Voodoo diye birini hatırlıyorum da ben.
Serhat abi.
Hatırlamıyorum ki valla ben de.
Boğaç'ın rütbesini düşün abi.
Niye, ne yaptı?
Tamam bir dakika.
RP dahilinde şey yaptı. Teyzedi kendini, can doldurdu.
Hallederiz ya biraz. Yayın falan bitsin öyle şey yaparız. Ayrıca benim onunla konuşmam gereken bir konu daha var.
Başla sen soymaya.
Ay başladık, gazı geçtim biraz.
Ece. Nasıl başladın?
Başladım.
O değil bence gelirler size artık.
Yazmadı ki.
Gaz istasyonu söylüyor diyor.
Bütün gazalar öldü.
Hadi bakalım.
Hani hangisi soyuluyor ya? Ben de göster. Ha şimdi Zaros.
Ben de Zaros mu? Allah Allah.
Siz Zaros'ta değil misiniz?
Yo biz yukarıdayız şeyde. Sirta.
Orası soyulduydu ama hatırlıyorsam.
Ben soydum. Bir daha soyulmuyor mu 15 dakika geçince?
Nasıl sen? Ha sen mi soydun?
Ben soydum. Şimdi şey soyuyor Ece.
<laughs> Bunlar takım
E abi üst üste nasıl soyulabiliyor ya? Hatta uyarı vermesi lazım.
O abi işte vermeyse 15 dakika geçince uyarı vermiyordu galiba.
Daha yakın zamanda soyuldu. Bug'a girmiş olabilir.
Bak para gelmezse
Aa araba dur.
duydum duydum.
Ben bir sigara daha yakayım.
Geliyor sana. Şeyini yap adamı direkt vurma.
Bu sen misin arabadaki?
Hayır hayır hayır.
Ne diyeceğim ben buna? İn mi diyeceğim?
İn de, in de. İn oradan. İn, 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 in. İn. İn, in çabuk in. İn.
Rüzgar beni atsana bir odaya, yanıma Hunter geldi.
Araçta in. Araçta in. Sana söylüyorum.
User was moved out of your channel.
User left your
Ne yapıyorsun? Tamam vurdu, şey yaptı. Dur. İn. Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Tamam vurduk.
User left your channel.
Neyi varmış neyi yokmuş bakalım bu arkadaşın. <coughs>
O ateş etti değil mi?
Aynen.
Abi ne yavaş soyuluyor ya.
Kız her şey şikayetçi ya. Siz niye bunu kabul ettiniz ki sonra?
<laughs>
Ha, 10 bin dolar.
Serhat bir müzik açsana yani keyfimiz yerine gelsin.
Efendim? Ben bizim arabayı getiriyorum. Aynı renkten aynı araba aynı renk şaka gibi.
Tamam. Ben diyorum ya bu sen misin diyorum. Daha yeni yarıladı ya.
Abi andan trek yaptı, escape yap. Yapma lan. Aa yaptı. Lan boş boşa para gitti ya. Şey gitti. Benzin dolduralım buradan.
Of ne zaman bitecek bu?
Kızım alacağım para yok. 500 bin dolar para alıyorsun. Bırak. Biraz o kadar olsun yani.
Polis gelse beni var ya öldürecekler.
Ben buradayken hiçbir şey olmaz. Rahat ol.
<laughs> Tabii tabii.
Hepsini vururum. Tık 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 tık.
Abi hala banka soyuluyor herhalde. Hala çatışma var o bölgede.
Of, Veli'den daha zor bir insansın ya.
Onda hemfikiriz bak.
Kardeşinden ayrı, kardeşinden ayrı çekiyorum, abisinden ayrı çekiyorum. Yok böyle bir şey.
Kardeşime laf yok.
Keltoş. Çocuğa para ver de saç ektirsin kendine.
Onu böyle daha çok yakışıyor.
Keltoş, keltoş.
Ben buna video çekiyorum. Ne güzel videoda böyle çıkacak bütün dedikodun çıkacak yani.
Hii, gebertirim seni, vallahi gebertirim.
Vallahi koyacağım.
Vallahi gebertirim.
İnsan seni tanısın da gerçek yüzünü görsünler.
Şurada arkadaş dedik, bağrımıza bastık yaptıklarını.
Yani hiç boş şeyin yok ki o anda dedikoduya dalıyorsun.
Senin resmini nasıl buldum ama ya?
Hadi kızım ya parayı almadım hala.
Abi var ya, ajan gibiyim. Abi bitti bu.
Nasıl bitti?
Aha 513 çaldım diyor.
Ha yürü yürü yürü. <laughs> Baskılı baskılı gel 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 gel.
User joined your channel.
Atla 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 atla. Atla kız. Ha. 500 bin daha cepte. Semih. Hayırlı olsun. Söyle, söyle gire ya. O paraları zapt etsin. 1 milyon cepte. O tamam kar.
Kısmet be abi.